Modeli Hicran geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin, sensin.
Ayna kapansın ve Hicran kendine baksın.
Beğenecek mi sence?
Bence çok güzel oldu. Hepimiz senin de bak.
Ben çok beğendim.
Hiç korkma zaten yani.
Seni böyle alalım. Elinde kalabilir. Kalabilir, arada bakabilirsin. Çok ağladın, çok canın sıkıldı, çok üzüldün. Ben de sana her seferinde bir bekle, bir kendini gör, belki de çok beğeneceksin. Ya da düşündüğün kadar kötü olmayacak dedim. Nasıl buldun?
Ben normalde boya hiç yaptırmıyorum ve çok hafif, hani 2 ton kadar dedim. Bu yaklaşık neredeyse bir 5-6 tona kadar açılmış gibi gördüm bana göre.
Peki nasıl buldun bunu? Belki de seveceksindir diye düşündüğüm için söyledim.
Yani benim tarzım değil ve istediğim de bu değil. Daha koyu bir şey istiyordum ve Oryal'le değil boyayla yapmasını tercih ederdim.
Bir şey istiyorum.
Çünkü Oryal saçı yıpratıyor yeterince. Boya da yıpratıyor ama Oryal kadar değil. Yani benim tarzım bu değil. Belki başkası beğenebilir ama benim istediğim, kuaförüme gidip istediğim model bu deyip çıkabileceğim saç bu değil.
Makyajın nasıl?
İşin açıkçası ilk 2 gün çok beğenmiştim. Bugün makyajım da iyi değil.
Neyini beğenmedin?
Göz altındaki mesela çok fazla ışıltı var ve normalde kırışıklıklarım yok ama kırışıklıklar var.
Hı.
Daha çok, daha olgun gösterdi.
Ne diyorsunuz?
Önce ben cevap vermeyeyim.
Bir şey ben söylemek istiyorum. Birincisi yüzünde bir karartı vardı senin. Yani böyle bir hani bir bronzluk olur, bir ton farkı olur ama seninki kömür siyahı gibi bir ten rengin var. Bir. İkincisi İsma'nın açtığı renk yüzünü canlandırdı. Yüzünün rengi yaptığı makyajdan ben keyif aldım. Şu an aksine daha çok gençleştin. Yüzün daha sıcak duruyor.
Şimdi ben de Hicran'a bütün söylediği her şeye cevap vereceğim şu anda. Hicran kaç yaşındasın? 33 yaşındasın.
Şu an 18'den daha
Saçının 5-6 ton açılmasını kaldırabilecek yaştasın.
Yalnız açık saç daha çok büyütür.
açık değil.
Hayır.
Saçların şu an kahve tonlarında, sonbahar tonlarında bu saç rengi.
Saçların
Bak ben saçtan anlamıyorum ama şu an gördüğüm Hicran daha iyi.
anne bir saniye.
İnan ki daha iyi. Önceki halinden daha iyi.
Yüzüne bir renk geldi, bu bir. İkincisi, sen bana buraya oturduğumda ben saçlarıma 2-3 yıl önce kına yaptırdım dediğin için ben bu saça boyayla girmeye cesaret edemezdim. Aranızda buna cesaret edebilecek olan var mı onu da bilmiyorum.
Eskiden dedim, çok eskiden ve şu anda saçımda yok dedim ısrarla.
İşte ama ve saçını açtı. Hayır, yok demedin.
Değil, yok.
Bak ve burada bana dedin ki saçımın ucunda kına kalmış mı?
Ve bunu
Ben saç açtıktan sonra bana dedin ki saçımın ucunda kına kalmış mı?
Kalmış mıydı?
Hayır, kalmamıştı.
yok ben de diyorum. Yani 3 senede saç zaten buraya değil buraya kadar geliyor.
Bak,
Peki niçin dengeli açamadınız?
her saç için geçerli değil bu. O yüzden ben yarışmadayım ve oraya kötü bir saç çıkarmak istemiyorum. Ben o saçı boyayla açmaya cesaret edemezdim. Oriel'le de zaten ben o saçı sarıya kadar açmadım. Kırdım. Turuncuya kadar açtım.
Hayır, neden günü kurtarmak için siz böyle 2-3 ton açıp yani ne ama?
Bak canım benim, günü kurtarmaktan bahsedemezsin. Ben o saçı platine kadar açmadım ki. Ben o saçı sarıya kadar açmadım ki.
Hayır bu ne oluyor şimdi?
Sözümü bitirmemi bekler misin?
Sombre oluyor.
Ben şu an modelimle konuşuyorum.
Önce ya boş konuşuyorsun. Önce sonra yaptı.
Sen boş konuşuyorsun bence şu an.
Bir saniye.
Ya ne anlattığını anladık zaten. Herkes anladı da.
Hayır, bir sus. Ya ben
Bu saçın
Ramazan
modelimle konuşuyorum.
adı ne?
Ben
sen
Adı?
modelimle konuşuyorum.
kendince fanteziye girdin, saçı
Hayır adı ne?
Siz kaçıncı yüzyılda kaldığınızı unuttunuz şu
yapamadın ya.
Sen kendi saçına ne cevaplar vereceğini
anda. Siz balyajlarda kalın şu an.
Bizimkini kötülüyor
düşün şimdi.
Adı ne? Adı saçın.
Ben yaptığım saçtan çok
Benim gerçekten yok.
Şu an izleyenler zaten bunu, makyajını, saçını görüyor.
memnunum.
Ve sen şu an burada şov yaptığında anlıyorlar.
Peki sana bir şey diyeceğim. Beğendiğimde beğendim olabiliyor.
Ben yaptığım saçtan çok memnunum. Senin de ne düşündüğün, kaç puan verdiğin umurumda bile değil.
Neden beğenmediğimde bunu itiraz ediyorsun?
İstersen bir ver.
İnan seni 10 yıl gençleştirdik şurada.
Benim vicdanım şu an çok rahat.
Benim değil işte, görmek istediğim bu değil.
Tamam, ben rahatım.
Sen görmek istediğini yapmış olabilirsin.
Ben rahatım. Bir de arkadaşlarım yorum yapsın.
Ama ben görmek istediğimi bulamadım.
Bakalım.
Ramazan, nasıl buldun saçı?
Şimdi saç doğal olarak güzel. Bakın doğallamaya çalışırsak. Şimdi 3 saçta hemen hemen tamam mı? Birkaç ton atayım tamam mı? Yani aceleye gelmiş kapatılmış gibi gözüküyor. Yanlış değil mi? Yani herkes bunu yapmış şimdi.
Benimki daha fazla, onu söyle.
Teknik ve tarz olarak yorumlar mısın?
Bak.
Bir geçip omrenin geçişlerine bakar mısın?
Aynen, geçişlerine bak. Ya ben saç
Ha bir şey söyleyeyim,
Şimdi
yapamadığım halde ben
hiç bakma.
bak sana da kızdım, sana da kızdım.
anlıyorum bunları ya.
Lütfen bana kızma.
Buradan bir şey söyleyeyim.
Açıcı kullanılmaz abi saçta.
Ya
Hiç bakma bakma.
Ya koyu renk zaten
saçta kına var mı diye
Geçiş yok saçta.
saç.
tereddütte ben ne yapabilirim?
Pat diye abi.
Şöyle bir arkanı döner misin Hicran?
Bak buradan söyleyeyim. Geçişleri berbat saçın.
Ya zaman yok diye 4-5 paket attı.
Ya
Ya saç yok,
Ben gördüm.
Nerede
geçiş yok ki.
Ferit neresi berbat o saç?
4-5 paket attım ya?
Hiç oraya gitmeyeyim. Saçta geçiş yok.
Nerede 4-5 paket attım?
Saçta hiç geçiş yok.
Geçiş yani yumuşaklığından bahsediyor.
Ya gelsin, dünyanın en iyisi gelsin.
Hangi yumuşaklık ya?
Geçiş falan yok bu saçta.
Yani şu geçişte düz iz var mı diyor.
Abi böyle pat diye duruyor orada.
Tamam sonra ucu açık olması lazım. Burası açık. Nasıl oluyor bu iş?
Ne alaka canım?
Geçiş falan yok ya.
Abi ucu açık olmaz mı saçın?
Oy.
Yaptığın
Hayır canım.
Körler sağırlar
tarza bağlı.
Hangi tarza? Ben gördüm.
birbirini ağırlar.
Sombre dediğimizde benimkinde de öyle. Hepsi bir renk. Ama buradaki geçiş dediğimiz bu.
Abi siz krepe balyajı sombre mi yaptınız ya? Ben anlamıyorum. Krepe balya sombre mi oldu şimdi?
Sen 43
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya
yaşındaydın.
Geçişlerde hata var mı?
Yaş ilerleyince sombre ile omreyi de
evet, onları bilmiyorsunuz
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
kaçırmışsın bence sen.
Hayır.
gerçekten.
Gölge ne? Merak ettim bu gölge ne gölge?
Şimdi Sombre'de
Hayır, kalın balyaj. Bak ben bilmediğim halde söylüyor bak.
Anlamadım.
Kalın balyaj. Bu krepeli balyaj.
Bir Ferit'ten de saç için yorum alalım, makyaja döneceğiz.
İlk önce ben yorumlayayım. Sonra sen yorumla. Ben sizleri kutluyorum. Makyajı ve saçı gerçekten çok beğendim. Bu kadar.
Teşekkür ederiz Cancığım.
Renk bayana yakışmış mı? Yakışmış.
Öncünün saçına göre bir tık bir ton daha açıklık görüyor muyuz? Görüyoruz. Geçişlere gelince geçiş falan yok.
Ya omre
Ya bir gel ya, bir gel ya, bir gel ya, bir
Tamamen hatalı bir
iz yok
gel, bir gel, bir gel.
çalışma görmüyorum ben burada.
omresinde.
Allah aşkına bir gel. Bir döner misin canım?
Ya geçiş falan yok.
Gel bir gel, gel.
Saçın
Ferit'in omreleri hep
Ya senin saçını
geçişleri berbat.
izde olduğu için.
geçen ay bir bak bu ne?
Bak ya bırak bana, gel anlatayım sana.
Bu ne? Hayır, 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 hayır. Gel, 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 gel.
Gel canım.
Bu ne? Bu ne?
Ya ben sana anlatayım.
Bu ne?
Anlatayım, kameralarda göstere göstere anlatayım.
Bu ne?
Gel.
Tamam gel.
Şöyle döner misin?
Hadi bir teknik konuş bakayım.
Bak.
Hadi bir teknik konuş bakayım.
Hadi.
Buradan bak şöyle dönelim.
Ben geçen hafta bunun saçını açtığımda ortada böyle şerit yok muydu?
İz vardı. O...
Dönelim bak.
Ha, ha.
Şuradan başlıyor. Şu ince bir çıkışlar nerede burada?
Tamam işte burada işte bak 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 bak.
Ya boş ver. Masal anlatmayın bana. Ben bu işi hepinizden iyi yapıyorum, merak etmeyin.
Peki Özlem nasıl buldun?
Ben bundan önceki yaptığı makyajlarda, Alev'in yaptığı makyajlarda çok parlak falan diyordum, hani beğenmiyordum aslında. Ama Hicran Hanım'a bu makyaj çok yakışmış. Ve saçla ilgili de ben bir şey söylemek istiyorum.
Muhteşem.
Öncü gerçi değerlendirecek ama bence ağladığına hiç değmemiş. Çok güzel olmuş.
Hicran görüyor musun? Bak neler söylüyorlar.
Ağladığına kesinlikle değmemiş.
Yani ben de burada bu kadar üzüldüm, yıprandım, keyif alarak bir saç yapamadım. Yani bu konuda Hicran'ı da çok kınıyorum. Çok saygısızca bir hareketti. Orada saç yandı, orada saç 4-5 renk. Kusursuz bir saçla çıktın oraya.
Ben bu rengi istemedim ama açtığımda ben iki
Ama şu yaptığın doğru değil. Ya sen buraya saçını boyatmak istemiyorsan gelmeseydin.
ton ışıltı, bu ışıltı değil.
Ya ben, bak ne dedi Özge Hanım?
Bu ışıltı değil.
Değişiklik görmek istiyoruz. Değişiklik görmek istiyoruz.
Ama bu benim istediğim orantıda değil mi?
Hayır.
Niye o zaman sarı, ben sarı görmek istiyorum deyip sarı yapamazsın
Hayır. Bak taştaki taraktaki saçlara bak.
O akınca sarı olacak zaten. Ve çiğ bir sarı olacak. Bak şu anda küllüyle onu
sen. Ben
Olmayacak.
halletti.
Ben
işte kırmızı kafa
Aksın o.
saçı o kadar açmadım.
görmek istiyorum, kırmızı mı yapmak istiyorum diyor.
Ben saçı o kadar açmadım. Çiğ bir sarı olmayacak.
Ama bakır olacak.
Hayır olmayacak.
Açılmadığı için bakır olacak. Yani akınca güzel bir saç olmayacak o.
Hayır olmayacak. Siz
Ben bir şey sormak istiyorum.
Öncüyü ayırt ediyorum. O da bugün sombre yaptı ve çok başarılıydı. Siz şu saçı çıkarın buraya. Ben de bir şey demiyorum. Hani ya bırak nereye gülersin ya.
Ya ben buna gülerim ya. Ben bunu Allah aşkına ya bir şey söyleyeceğim olmayacak.
Önündeki tarağa bak sen
Ben gülerim.
Şimdi senin saçının içini
öyle konuş ya.
Sizin salonunuza birisi geldiğinde biz bunu görmek istiyoruz deyip siz onu yapıp mı gönderiyorsunuz?
de açacağım. Bakayım o izler nasıl.
Canım bak salonla burayı kıyaslayamazsın. Neden?
Neden sen burada işini ve müşterinin ne istediğini önemseyerek işini yapman gerekiyor.
Ben burada bir değişiklik göstermek zorundayım. Önce hep ne için eleştirdiler? Burada bir değişiklik yok. Ha ama o da şunu savundu. Kız 19 yaşında dedi, haklıydı. Sen 33 yaşındasın ve bu rengi kaldırabilecek yaştasın ve gençleştin.
Şu an gençleştin ya.
Yemin ederim gençleştin.
Gerçekten gençleştin.
Daha çok makyaj.
Yüzüne renk geldi.
Yani bile bile mi yapıyorsun orada?
İyilik ya dikkat çekmeye çalışıyor, başka bir şey değil.
Dikkat, bence de şov yapıyor kesinlikle.
Senden almadık yorum Saadet. Senden de bir makyajla ilgili yorum alalım. Puanlamaya geçelim.
Ben sadece mankene bir şey soracağım. Bu makyajla nereye gidebilir onu soracağım.
Nereye gidebilirsin bu makyajla Hicran?
Yani ben çok merak ettim şu anda da.
Ben bu makyajla bir yere gitmem.
Dediğim gibi göz altları çok beyaz ve buruş buruş görünüyor.
Evet, ben bugünkü makyajını, fondöteni kapatmış, onu çok beğendim lekelerini. Daha önceki makyajlara göre.
Kapanmamış diyordun daha önce, evet.
Evet, kapanmamış diyordum. O lekelerin hepsini kapatmış. Onda çok güzel olmuş ama altındaki o yani düğüne desem diskoya falan gidebilirsin ama bak olabilir.
Karanlıkta görünmez yani.
Ha aynen, karanlıkta parlaman için diskoya git yani.
Peki puanlamaya geçiyoruz. Hicran, haftanın ortasında senin kendi kuaförüne ve makyözüne puanın kaç?
Benim kuaförüme puanım 1.
Hicran kendi kuaförüne ve makyözüne 1 puan verdi. Üçüncü günde. Sizler İsmihan ve Alev için kaç puan verirsiniz acaba?
Şekillendirmesi hatalı. Modeli mutsuz. Ne yapıyoruz?
Ne verelim?
Ben veriyorum.
Evet, 2 ver.
3 verelim abi ya.
Bu kombinasyon yine yok. Yine aynısı oldu.
Bence model size bir puan vermedi. Kendine bir verdi.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre Hicran lütfen seni de bekleme odasına alalım.
Bugün gerçekten en iyi saçı da en iyi makyajı da biz çıkarttık ama bizim model bugün ne yaptı ne etti anlamadım ama yani psikolojisi bozuk ve şov yapıyor bildin yani.
Psikolojisi bozuk.
Kameralara oynuyor, başka yaptığı hiçbir şey yok.